Ayşegül.
Poyraz.
Bütün gün beraberiz. Mutluluktan aklını çıldıracaksın.
Çıldırt beni Poyraz. O kadar ihtiyacımız var ki. Aylardır yüzümüz gülmedi be.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hani bu bizim, şu bizim evlilik konusu vardı ya. Ona diyorum kaldığımız yerden devam etsek.
Ya ben düşündüm de acaba biz acele etmesek mi?
Niye?
Ya biz bir adım atmayalım. Tam böyle mutlu olacak gibi oluyoruz ya. İşte o zaman felaketleri çağırıyoruz.
Ya sen hiç merak etme Ayşegül. Ben seni prensesler gibi yaşatacağım. Sen hiç merak etme ya. Oo, Müyesser Hanım.
Poyraz, nasılsın evladım?
Sağ olun efendim, sağ olun. Gayet iyiyim ben. Buyurun geçin, oturmaz mısınız? Buyurun.
Buyurmayacağım evladım. Evimden çıkarsan çok memnun olurum. 3 aydır kira ödediğin yok çünkü.
3 ay, 3 ay mı? 3 ay oldu mu ya o kadar? Geçen ayı ben taktım biliyorum da. 3 ay oldu mu ya?
Polissin, devlet memurusun dedik. Ev verdik zamanında. Ne hapse girmediğin kaldı, ne atılmadın. Yine atılmışsın, doğru mu?
Ya yok, hayır efendim, atılma matılma. Yok, ne atılması ya? İstifa var, istifa. Ben kendim istifa ettim. Müyesser Hanım, ben artık yeraltı dünyasında çalışıyorum. Maaşım var ya, o biçim. Diyorum ben bu binayı komple kapatayım. Komple binayı satın alayım diyorum. Nasıl?
Zevzekliği bırak evladım. Ya kiranı öde ya da evimi boşalt. Hadi iyi günler.
Sen mi beni prensesler gibi yaşatacaksın? Sana kalsa acımızdan ölürüz. Niye ödemiyorsun kadının kirasını?
Yok para, yok.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Söyle.
İstersen kirayı ben ödeyebilirim.
Olur vallahi ya. Olur ya, oh be. Ayşegül ya. Birazcık da bana da borç verebilir misin kiranın üstüne?
Yuh! Sen de yıkılacak yer arıyormuşsun.
Ayşegül bak bak. Beni maaşa bağla. Sen bana bak, ben seni seveyim. Bak çok basit. Sigortamı yaparsın, akbilimi cebime koyarsın. Tamamdır bu iş ya. Ondan sonra hiçbir şey düşünmene gerek yok. Ondan sonra bütün işim, gücüm seni sevmek. Ayşegül bak bak. Poyraz Karayel, profesyonel aşık. Nasıl? Hem öyle bak sabah 8 akşam 5'i falan da değil. 24 saat seveceğim seni ya. Uyurken bile seni seveceğim. Düşünsene. Acı çekmemi istiyorsan acı da çekeriz. Ama ekstra mesaiye girer. İstiyorsan bak hoppa platonik aşık bile olurum. Ama o çifte maaş olur, haberin olsun.
Yok ya, ben romantik, kibar bir aşık istiyorum.
Heh!
İşte tam yerine geldin. Şiir bizde, roman bizde, ses bizde, gitar bizde, şarkı, türkü desen hepsi komple bizde zaten. Ben sana ne diyorum bak, benden iyisini bul, ben kendi kendimi iade edeceğim ya.
Ben en iyisi diğer mağazalara bak.
Dur, dur. Sana %20 indirim. Artık daha da ne diyeyim ya, %20 indirim. Sen diğer mağazalara gitsen de kendi bedenine uygun bir şey bulamazsın zaten.
Gel buraya gel. Benim fakir ama gurursuz aşkım benim gel. Begüm dönmüş mü evine?
Konuştum gitmiş. Ya sen sanki böyle bir bomba patlatacaksın ama doğru anı bekliyorsun gibi bir halim var da. Hadi bakalım.
Ne olacak senin şu iş meselesi?
O ne demek şimdi?
Yani sen babamın yanında takılmaya devam mı edeceksin?
Ayşegül, sen bana babamı yalnız bırakma demedin mi? Dedin mi, demedin mi?
Dedim. Ama Adil Topal meselesi kapandığına göre babamın sana ihtiyaç kalmadı.
Ha, öküz öldü, ortaklık da bitsin artık diyorsun yani ha?
Vallahi bak. Normal, sıradan bir hayatım olsun istiyorum. Sen şimdi kirayı verememişsin ya. Benim gözümde 10 kat daha çekici bir adam oldun. Herkesin dertleri gibi yani. Ayın sonunu zor getirelim istiyorum. Pahalı bir restorana gidemeyelim mesela. Diğer insanlar gibi normal. Herkes gibi sıkıntılarım olsun istiyorum. Silahlar patlamasın. Mafya toplantıları basma. Milleti ateş etme. Kimseyi diri diri toprağa gömmek zorunda kalmayalım istiyorum. Çok mu şey istiyorum?
Ayşegül, ben de çok yoruldum. Ben de çok sıkıldım. Böyle dümeni bozuk tekne gibi sağa sola savrulmaktan inan ki ben de çok sıkıldım. Hiç hoşuma gitmiyor, inan bana.
Babamın seninle ilgili planları var gibi geliyor.
Ne mesela?
Öyle gibi geliyor.